Selam arkadaşlar, nasılsınız? Bugün yeni videomuzla karşınızdayım. Artı 80 gelmiş. 2 gündür neredeyse PlayStation açamadım. Çok yoğundum. Bayağı Bennacer'in kartı var. Güzel bir kart. Bunlar yeni değil tabii ki. Kulusevski, Danjuma. Büyük ihtimalle zaten favorileri aldım. Şunu da artık atayım. Artı 80 var. Şöyle göstereyim bilmeyenler için. Buraya herhangi bir 6 futbolcu koyduğunuzda işlem tamam. Sadece bir tanesi nadir olması lazım. Onun dışında hiçbir sıkıntı yok. Elimde de bol bol satılamaz futbolcu vardı. Onları değerlendireyim dedim. Şu ağları delen var. Mega paket veriyor. Kesinlikle yapın. Raheem Sterling'le Danjuma'yı yapma ihtimalim yüksek. Birisini sağ kanat oynatacağım. Şöyle yanlış bilmiyorsam seçeneklerinde sağ kanat olması lazım aynen. Sağ tarafa, sol tarafa da Danjuma yapıp pardon, Gakpo'yu sol taraf yapıp forvete Danjuma'yı alacağım. Öyle bir düşüncem var. Şimdi 60 tane paket hazırladım. Hepsi 80 plus paketler. Bakalım bir şeyler gelecek mi? Yüzümüze gülecek mi? 60 tane çok uzun. Bunda şimdiden söyleyeyim, YouTube'a atarken böyle çok highlight olan, iyi olan kartları koyacağım. Bilginiz olsun. Bol bol da discard edeceğimiz futbolcu var. Çünkü hepsini takdir edersiniz ki yapmadım ama çoğu futbolcu şu an takımımda değil yani. Bayağı bir futbolcu götürdüm. 700'e yakın futbolcu vardı başladığımda. Şu an bayağı azaldılar yani. Libertadores'leri falan hepsini verdim. Bakalım neler gelecek. Şu 60 taneden 2 tane, en az 1, 2 tane olursa mükemmel olur. Kadroma girecek, takımın seyrini değiştirebilecek futbolcular bekliyorum. Bakalım hayırlısı. Anderson Talisca. Şöyle 3'ü açalım bakalım. Sonunda bir board geldi. Ne? <laughs> Mbappe! Mbappe! Board dedim. Hiç düşünmedim. Santrafor. Aa! Aa! Kylian Mbappe. 1,5 milyon. Oyunun şu an bildiğim kadarıyla en pahalı gold kartı. Of. 11 Ekim'de Mbappe ya. 11 Ekim'de Mbappe.
Vay be. Bu kadar erken hiç Mbappe, Messi, Neymar hiç bu kadar erken çıkarmamıştım. Neymar'ın Weekend League 5 ya da 6. haftada gelen bir red kartı vardı. En efsane çıkan. Fena. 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 Tamam ya. Tamam, ben zaten bir tane oyunu değiştirecek, kadroyu şekillendirecek farklı adam istemiştim. Şu an bu saatten sonra gelen herkes artık ya üstüne çıkabilecek zaten neredeyse kart yok gold olarak. Diğerleri de çıkabiliyor mu tam bilmiyorum. Yani bildiğim kadarıyla gold kartlar çıkıyor. Zaten ikon çıkamaz. Sadece Şampiyonlar Ligi kartları çıkabilirse iyi. Ama orada da Mbappe'yi geçebilecek kimse yok. Vay be. Vay be. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Walkout gibi düşünüyorum ama bazen oradan açılıyor, bazen buradan açılıyor. Yine bir tane board diye düşünüyorum. Tamam. Arao. Bu arada Arao oyun içinde çok övülüyor. Yani bu gösterdiğiniz 83 kartlık değil de bayağı bir neredeyse Maldini tadında diyor herkes. Bakalım. Belki biz de oynatırız. Yine bir ard arda. <laughs> Ya şu olaya çok kopuyorum ya. Yani ard arda nasıl iki kere farklı paketten Arao gelebiliyor? Bunun şansı cidden ne acaba, çok merak ediyorum. Hemen ay ay. Mbappe'nin mutluluğuyla devam ediyoruz. Bir tane board, Fransa, stoper. Kimpembe, Kimpembe. Vay be. Tamam, bir tane daha Paris Saint Germain'li futbolcu demiştik. Le Parisien geldi. 30K. Temiz. Güzel. Stoperimizde de artık Kimpembe var. Nice nice nice. Rudiger'le birlikte Kimpembe'yi oynatacağım. Böylece direkt olarak hem Fransız hem Paris Saint Germain hem Fransa Ligi 3 yıldız veriyordur diye düşünüyorum kimyaya. Bakalım. Nadir altın oyuncuyu da bir açalım. Board İngiltere, Mason Mount. Nice. Hoş geldin kardeşim. Bakalım, deneyelim. Şunları açtıktan sonra belki 60 tane bu paket olduğu için onlar göstermiyordur ama hiç açtığımız zaman da FIFA 22 paketleri geldi falan tarzı bir şey vermedi. Bakalım, şunları bitirdikten sonra bir deneriz. Board sağ bek. Yine her zamanki gibi Ricardo Pereira. Bakalım, 60'ta 2 çıkarttık. Daha fazla çıkartır mıyız? 60'ta da demeyeyim de gerçi kaç tane açtık şu ana kadar? Hadi 29 tane diyeyim. 29 taneden 2 tanesi Arao, 2 tanesi Pereira. Bakalım.
Paquito. Güzel. Paket. Bakalım. Sonunda bir tane gördük. Onda yine İspanyol. Aa güzel. Alba geldi. Alba bir tane kadro yapmıştım. Orada önemliydi. Gelmesi lazımdı. Şimdi Mbappe çıkınca Gakpo ve işte Danjuma şeyinden vazgeçeceğim büyük ihtimalle. Gakpo var bende de. Danjuma'yı artık bu saatten sonra yapmam. Ya yapmama gerek yok yani. Modric değil. Tabii ki Kovacevic. Kovacic. Kovacevic ne? Bende var. Kovacic'le... Aa bendeki de mi satılamazmış? Hadi atalım. Çok uğraşmayacağım 84 rating için. Biraz daha 85-86 falan olsaydı yapardım ya da daha yüksek bir rating. Ya çok az 84 verdi. 3 kere falan galiba 84 gördüm. Çoğunlukla 83-82 civarı çıktı. 3'te ikisini bitirdik. 60'tı, 20 kaldı, hatta 19 kaldı şu an. Hadi bakalım. Yine board. Oblak değil tabii ki. Handanovic. Handanovic 84 mi olmuş? Oo. Oo. Üf, iyi düşmüş. Bayağı düşmüş. O kadar düşecek ne hak etti bilmiyorum ama şaşırdım. Luis Alberto. Hop, o da. Ha iyi bari. O satılabilirmiş. Güzel. Kaldı 15 mi? 16 yok, 17'ymiş. Şu an kaldı 16. Hemen hızlıca geçelim. Dönemin Wonder Kid'lerinden bir tanesi. Haydi. Bir an Mane mi diye düşündüm ama sonra aklıma Mendy geldi, evet. Bir an böyle bir saniye bir Mane dedim ama no. İyi, 86 rating geldi sonunda. Hadi bakalım, kaldı son 12. Güzel bir şey verir mi? Bir tane ya. Hadi be. Bir tane şöyle UCL. İngiliz MDO Declan Rice. Bir inç geldi. Kaldı bununla birlikte. Bunu da açtıktan sonra 10 yani. Kalan son 11.yi açmıştık. Şimdi kaldı 10. Richarlison. Şöyle üçüncüyü yine açalım.
Vallahi hiç Team of the Week ya da hiç özel kart vermedi. Yani cidden cidden aşırı istikrar. Çok. Burada ilkini açalım. Board, İspanya, MDO, Rodri. Rodri var mıydı bende? Vardı. Evet. Tamam, o zaman şöyle yapacağız. Hemen Rodri'yi atamam. Quicksell hakkımda zaten kalmadı. 10 küsür gün sonra işte yenilenecekti galiba. O zaman hakkım olacak. Artık Danjuma'yı yapmıyoruz. Burada ne var? Bir bakalım şuna. Hiç bakmadım. O kadar reytinge ihtiyaç yoktur tabii ki haliyle. Burada Raheem Sterling var. 86 rating. Canımız sağ olsun ya. Şöyle verelim. Nadir karma oyuncu paketimizi de alalım. Şunu açalım. Rodri. Şu nadir karmayı hemen aradan çıkartalım. Board verdi. İngiliz stoper Stones. John Stones. Tamamdır. Şimdi kaldı son 6. Evet. Board yok. Geç. Andre Silva. Evet, son 5. Board. İspanya görmekten, Rodri görmekten artık sıtkımız sıyrıldı. Ama güzel. Rodri görelim yani. 87 rating candır. Tamam. Rodri'yi koymuştuk. Okey. Böylece Raheem Dream Sterling. Güzel. Raheem Sterling'i de kadromuza kattık. Böylece son 4 diyelim. Altın oyuncu paketimizi bir açalım. İyi board geldi. Altın oyuncudan board. Kaleci ha. Yok artık diyecektim. Courtois gelseydi şu paketten cidden. Bir tane nadir olan futbolcudan. Yine 3 diyelim. Board. İspanya. Luis Alberto. Carlos Alberto diyecektim. Yolla. 3 dedik. 1 diyelim. Evet.
Olur. En azından bir tane çıkarttık. Çıkartmadık demeyiz. Terrier. Terrier de cidden çok farklı bir futbolcu. Hep istatistik yapan bir futbolcu. Gayet de güzel skorları olan bir futbolcu. Gerçek hayatta. Geçen yine son maçlardan özetleri çok izlediğim için bir gol bir asist yapmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Evet, böylece bir tane özel kart çıkarttık en azından. Alan, evet, son kart, son paket. Aç bakalım ne vereceksin? Boş. Evet arkadaşlar, geldiğiniz, izlediğiniz için çok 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 teşekkürler. Mbappe'nin hatırına, benim hatırıma artık bu 11 Ekim günü Mbappe çıkartmışız. Videoya maksimum kaç like geleceğini çok merak ediyorum. Ben bu tarz şeyleri biliyorsunuz çok fazla söylemem. Hani yok kaç like gelecek, 100 like bırakın, 200 like bırakın diye ama cidden çok merak ediyorum. Eğer izlediyseniz, beğendiyseniz artık Mbappe çıkarttık. Bunu da beğenin lütfen. O kadar samimi bir reaksiyonla birlikte. Onun için sizden ricam bu kanala abone değilseniz hala abone olmanızı, yorum bırakmanızı ve like atmanızı istiyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Overdosed on love and I flatline. You don't look at me the same when I touch.